Yanlış kuru yemiş seçimi özellikle ileri yaşlarda düşündüğünüzden çok daha ciddi sonuçlara yol açabilir. Araştırmalar bazı kuru yemişleri düzenli tüketmenin kalp damar hastalıkları riskini yüzde kırk sekize kadar yükseltebileceğini gösteriyor. Bu çarpıcı bulgu Amerikan Kardiyoloji Koleji dergisinde yayımlanan uzun süreli çalışmalara dayanıyor. Asıl ürkütücü olansa mutfaklarımızda sıkça bulunan bazı yaygın kuru yemişlerin tansiyonu fark ettirmeden yükseltmesi, vücutta iltihapları tetiklemesi, damarları daraltması ve hafıza kayıplarını hızlandırabilmesi. Birçok kişi bu kuru yemişleri sağlıklı sandığı için gönül rahatlığıyla tüketiyor. Oysa ilerleyen dakikalarda adını vereceğimiz bir tür sık tüketildiğinde karaciğer, böbrek ve hatta beyin sağlığını etkileyebilen kimyasallarla ilişkilendirilmiş durumda. Düşük karbonhidrat diyeti yapanlar bu kuru yemişi överse de büyük ihtimalle şu an sizin de kavanozunuzda bulunuyor olabilir. Üstelik fark etmeden yaşlanan bedeninize uzun vadeli zarar veriyor olabilir. Ama merak etmeyin, bu videoda ihtiyacınız olan tüm bilgileri bulacaksınız. Sizi kuru yemiş tüketimi konusunda hazırlanmış en kapsamlı rehber bekliyor. Hangi kuru yemişlerin kalbinizi ve beyninizi koruduğunu, hangilerinden uzak durmanız gerektiğini tek tek öğreneceksiniz. Özellikle de sonuna kadar izleyin çünkü en tehlikeli kuru yemiş hakkında çok az kişinin bildiği çarpıcı bir gerçeği paylaşacağız. Bu bilgi sağlığınızı sandığınızdan çok daha fazla tehdit ediyor olabilir. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da bizi nereden izlediğinizi paylaşırsanız çok mutlu oluruz. İçerdiği yüksek miktarda kalsiyum ve E vitamini sayesinde yaş ilerledikçe kemiklerin güçlü kalmasına yardımcı olur. Yaşla birlikte kemikler incelir, daha kırılgan hale gelir ve bu da düşme sonrası kırık riskini ciddi şekilde artırır. altmış beş yaşından sonra bu süreç hızlanır. Fakat günde sadece bir avuç, yani yaklaşık bir bölü dört su bardağı badem tüketmek doksan yedi miligram kadar kalsiyum sağlayarak kemik kaybını yavaşlatabilir. Badem aynı zamanda magnezyum bakımından da oldukça zengindir. Bu mineralin özel bir görevi vardır. Kalsiyumun damarları tıkamasını engeller. Onu doğrudan kemiklere yönlendirir. Ayrıca kalp damar hastalıklarının arttığı bu dönemde bademdeki sağlıklı yağlar kötü kolesterolü, L D L, düşürerek kalbi korur. Ben yaşlı bireyler için günde on beş yirmi adet bademi tercihen çiğ veya tuzsuz kavrulmuş olarak öneriyorum. Her porsiyonunda yaklaşık üç buçuk gram lif bulunması sayesinde yaşlıların sık yaşadığı kabızlık problemine de doğal bir çözüm sunar. Üstelik Tufts Üniversitesi'nin araştırmalarına göre badem tüketmek, beynin yaşlanmayla ortaya çıkan oksidatif hasarlara karşı korunmasına yardımcı olabilir. E vitamini ve flavonoidlerin birlikte sağladığı güçlü antioksidan etki özellikle kabuklu badem tercih edildiğinde daha da artar. Doktor, küçük bir uyarı. Yutma problemi yaşayan yaşlı bireyler için ceviz ve benzeri sert kuru yemişler boğulma riski yaratabilir. Bu nedenle mutlaka iyice çiğnendiğinden emin olun.
Üçüncü sırada ise beyin sağlığına en çok katkı sağlayan kuru yemişlerden biri olan ceviz bulunuyor. İlginçtir ki ceviz yalnızca görünüşüyle değil, içerdiği güçlü besin maddeleriyle de beynin en büyük dostlarından biridir. Kuru yemişler arasında bitkisel omega üç yağı olan alfa-linolenik asit A L A açısından en zengin seçenek cevizdir. Omega üç yağları sinir hücrelerinin iletişimini kolaylaştırır ve hücre zarlarını koruyarak hafızayı destekler. Journal of Nutrition dergisinde yayınlanan bir çalışmaya göre her gün yaklaşık kırk iki gram, yaklaşık bir avuç ceviz tüketen yaşlılarda sadece sekiz hafta içinde dikkat ve zihinsel işlem hızında belirgin iyileşmeler gözlemlenmiştir. Cevizdeki polifenoller beyin dokusunda iltihaplanmayı azaltır ve kan-beyin bariyerini geçerek Alzheimer ve demans gibi hastalıkların ilerlemesini yavaşlatmaya yardımcı olabilir. Ayrıca ceviz, uyku hormonu melatonin içerir. Yaşlandıkça vücudun melatonin üretimi azalır, bu da uykusuzluk sorunlarını artırır. Bazı yaşlı bireyler yatmadan önce ceviz yediklerinde daha kaliteli uyuduklarını fark eder. Faydaları bununla da sınırlı değil. Cevizde bulunan polifenoller ve arginin adlı amino asit damar sağlığını korur, oksidatif stresi azaltır ve kalp damar sistemini güçlendirir. Düzenli tüketildiğinde kullanılan ilaçların damarlar üzerindeki etkilerini de destekleyebilir. En iyi faydayı görmek için günde yedi dokuz yarım ceviz tüketmek yeterlidir. Hassas yağlarının bozulmaması için cevizleri mutlaka buzdolabında saklamaya özen gösterin. Cevizleri kırarken el becerisi kazanmak bile yaşlılıkta ince motor kaslarını canlı tutar. Ayrıca cevizdeki hafif acılık aslında içindeki güçlü antioksidanların işaretidir. Bu yüzden sizi endişelendirmesin. Şimdi üçüncü sıradan ikinci sıraya geçiyoruz. Antep fıstığı, tansiyonun doğal dengeleyicisi. Yaşlıların çoğu badem ve cevizden söz eder ama Antep fıstığı çoğu zaman göz ardı edilir. Oysa bu küçük yeşil mucize özellikle tansiyon dengesinde çok etkili bir yardımcıdır. Bir porsiyonunda yaklaşık iki yüz seksen beş miligram potasyum bulunur ve sodyum miktarı son derece düşüktür. Bu kombinasyon yaşlandıkça böbreklerde tuz birikimini engeller, minerallerin dengeli çalışmasını sağlar ve kalp damar sistemini korur. Araştırmalar düzenli olarak Antep fıstığı tüketmenin büyük tansiyonu üç ila beş puan kadar düşürebildiğini gösteriyor. Üstelik ilaçlardaki yan etkiler olmadan içerdiği lutein ve zeaksantin adlı özel karotenoidler göz sağlığında kritik rol oynar ve yaşa bağlı görme kayıplarına karşı güçlü bir koruma kalkanı oluşturur. Bir diğer avantajı ise ağız sağlığıdır.
Badem veya fındık kadar sert değildir. Bu nedenle diş ve diş etlerini zorlamadan rahatlıkla tüketilebilir. O çıtır dokusu hem iştah açıcıdır hem de çiğneme esnasında sakinleştirici bir etki bırakır. Renklerine gelirsek, yeşil ve mor tonları yalnızca göze hitap etmez. Bu pigmentler aynı zamanda yaşlanmayı hızlandıran serbest radikalleri etkisiz hale getiren antioksidanlar taşır. Kabuklu fıstıkları tercih etmek yemeği yavaşlatır, aşırıya kaçmayı engeller ve zihinsel farkındalığı artıran keyifli bir ritüel haline gelir. Ceviz, tiroidin gizli dostu. International Journal of Obesity'de yayınlanan bir çalışmaya göre yaşlı bireyler Antep fıstığının kabuklarını görsel bir işaret olarak kullanarak ne kadar yediklerini daha kolay fark edebiliyorlar. Hatta artrit sorunu olanlar bile yarı açık kabuklu fıstıkları seçerek hem el egzersizi yapıyor hem de yeme hızını kontrol altında tutabiliyor. Günlük yirmi sekiz gram yani yaklaşık kırk dokuz adet tuzsuz veya hafif tuzlu Antep fıstığı tüketmek üç gram kadar lif sağlar ve bu da diyabet ya da prediyabetle uğraşan ileri yaştaki bireyler için önemli bir destek oluşturur. Listenin zirvesine geldiğimizde ise karşımıza cevizi çıkıyor. Bu özel kuru yemiş özellikle tiroid sağlığını desteklemesiyle ön plana çıkar. Tek bir tanesi bile yaklaşık doksan altı mikrogram selenyum içerir. Ki bu miktar günlük ihtiyacın yüzde yüz otuzundan fazladır. Selenyum, tiroid hormonlarının aktifleşmesi için gerekli temel bir mineraldir ve bu hormonlar da doğrudan metabolizmayı, enerji üretimini ve ruh hali dengesini etkiler. altmış beş yaş üstü bireylerin beşte birinde tiroid sorunları görülür. Ancak çoğu zaman yorgunluk, halsizlik veya unutkanlık gibi belirtiler yaşlılığın doğal getirisi sanılır. Oysa ceviz, içerdiği yüksek selenyum sayesinde tiroidi desteklerken aynı zamanda miyelin kılıfını korumaya yardımcı olur. Miyelin, sinir hücrelerini saran koruyucu tabakadır. Yaşlandıkça zayıflar ve bu durum reflekslerde yavaşlamayla bilişsel işlevlerde düşüşe yol açabilir. Cevizinin kremamsı yapısı küçük miktarlarda bile tok tutar. En önemlisi içindeki selenyum takviye kapsüllerinden çok daha kolay emilir. Ancak aşırı tüketim tehlikelidir. Bu yüzden en sağlıklısı her gün sadece bir iki adet ceviz yemektir. Bu küçük doz bile yaşlı bir beden için büyük bir fark yaratabilir. Alışveriş yaparken kabuğu üzerinde satılan cevizler tercih etmenizi öneririm. Bu doğal koruyucu kabuk besin değerlerinin uzun süre bozulmadan kalmasına yardımcı olur. Yüksek yağ oranı nedeniyle mutlaka buzdolabında saklanmalıdır. Aksi halde kısa sürede bayatlayabilir. Ceviz aynı zamanda lif ve sağlıklı yağ içerdiği için sindirimi destekler. Özellikle kabızlık sorunu yaşayan yaşlı bireylerde bağırsak hareketlerini düzenleyici etkisi bulunur. Tatlımsı ve kremsi lezzeti sayesinde düşük besin değerine sahip atıştırmalıkların yerine Sağlıklı bir alternatif oluşturur. Yeni araştırmalar cevizde bulunan bazı antioksidanların telomer kısalmasını yavaşlatabileceğini ortaya koymaktadır. Telomerler, hücrelerin ömrünü belirleyen yapılardır. Yaşla birlikte kısaldıklarında hücresel yaşlanma hızlanır. Bu nedenle bu etki yaşlanmayı yavaşlatma açısından son derece önemlidir. Şimdi sıra dikkatli tüketilmesi gereken kuru yemişlere geldi. Çünkü her kuru yemiş faydalı değildir. Bazıları özellikle ileri yaşlarda sorun yaratabilir. Dördüncü sırada yer fıstığı bulunuyor. Yer fıstığı çoğu kişi tarafından kuru yemiş olarak bilinse de aslında bir baklagildir. Toprak altında yetiştiği için bazı küf türlerine maruz kalır ve bu küfler aflatoksin adı verilen toksinler üretebilir. Bu toksinler tekrar tekrar vücuda alındığında karaciğere zarar verebilir ve uzun vadede kanser riskini arttırabilir. Yaş ilerledikçe vücudun detoks sistemi zayıfladığı için bu risk daha da belirgin hale gelir. Ayrıca yer fıstığındaki bazı proteinler doğrudan alerjiye sebep olmasa bile bağışıklık sistemini tetikleyerek iltihaplanmaya yol açabilir. Bu durum eklem ağrılarını artırabilir, kalp damar sistemini zorlayabilir ve zihinsel performansı olumsuz etkileyebilir. Amerikalıların büyük çoğunluğu antienflamatuar etkili omega üç yağ asitlerinden çok daha fazla miktarda omega altı tüketiyor. Yer fıstığının yüksek omega altı içeriği bu dengeyi daha da bozuyor. Ayrıca kan sulandırıcı ilaç kullanan yaşlı bireylerde K vitamini nedeniyle yer fıstığı ciddi etkileşimlere yol açabiliyor. Ne yazık ki çoğu doktor bu konuda yeterince uyarmıyor. Yer fıstığı ezmeleri de ayrı bir risk oluşturuyor. Ticari ürünlerin içine şeker, hidrojenize yağ ve yüksek miktarda tuz ekleniyor. Bu da özellikle yüksek tansiyon hastası yaşlı bireyler için kalp damar sorunlarını ağırlaştırabiliyor. Hatta tuzsuz doğal yer fıstığı ezmesi bile kan basıncını yükseltebiliyor. Bir başka önemli nokta ise saklama koşulları. Yer fıstığı doğru muhafaza edilmezse hızla bozuluyor ve zararlı serbest radikaller açığa çıkabiliyor. Ayrıca kavurma işlemleri sırasında akrilamid adı verilen beyin sağlığı üzerinde olumsuz etkiler oluşturabileceği düşünülen bir madde ortaya çıkıyor. Hafıza sorunları yaşayan yaşlı bireyler için bu tehlike göz ardı edilmemeli. Eğer uzun süredir yer fıstığı tüketiyor ve ciddi bir yan etki fark etmediyseniz bile tüketim sıklığını azaltmak faydalı olabilir. Haftada birkaç gün daha sağlıklı kuru yemişlere yönelmek vücudunuzu gereksiz risklerden korurken besin desteğini sürdürmenize yardımcı olur. Üçüncü sırada ise kaju yer alıyor. Kaju görünüşte masum gibi dursa da yüksek karbonhidrat içeriği nedeniyle özellikle yaşlı bireylerde gizli bir risk taşıyor. Her yirmi sekiz gramında yaklaşık dokuz gram karbonhidrat bulunuyor ve lif oranı da düşük. Bu da kan şekerinde ani dalgalanmalara yol açabiliyor. Özellikle diyabet ya da prediyabet riski taşıyan altmış beş yaş üstü kişiler için bu durum oldukça endişe verici. Sağlıklı diye fazla tüketilen kajular aslında gizli bir şeker tuzağı olabilir.
kuru yemişleri fazla tükettiğinde ortaya çıkabilecek olumsuz etkileri gözden kaçırabiliyor. Özellikle kajular, pürüzsüz ve kaygan yapıları nedeniyle yutma güçlüğü yaşayan kişilerde boğulma riski oluşturuyor. Hatta uzmanlar kajunun aspirasyon riskinin en yüksek kuru yemişlerden biri olduğunu vurguluyor. Kaju aynı zamanda oksalat açısından zengin bir besindir. Bu moleküller bağırsaktaki kalsiyuma bağlanarak emilimini engelliyor. Bu da zaten kemik erimesi riski bulunan yaşlılar için önemli bir tehlike. Aynı oksalatlar böbrek taşı oluşumunu da artırıyor. Özellikle bu konuda yatkınlığı olan bireylerde risk çok daha yüksek hale geliyor. Bir diğer sorunsa kajunun işlenme süreci. Doğada zehirli sarmaşıkta bulunan bir maddeyi yani uzaklaştırmak için uzun işlemlerden geçirilmesi gerekiyor. Ancak bu süreçte kajunun besin değerinin önemli bir kısmı kayboluyor. Marketlerde satılan çoğu kajuysa ekstra tuzla kavrulmuş ve yağ eklenmiş oluyor. Bu da sodyum oranını yükseltiyor, mide yanmasına yol açabiliyor ve tansiyon sorunlarını daha da artırabiliyor. Üstelik kajuda bulunan enzim inhibitörleri proteinlerin sindirimini zorlaştırıyor. Zaten sindirim sorunu yaşayan yaşlı bireylerde bu durum protein emilimini daha da güçleştirebilir. Çoğu kişinin bilmediği gizli risklerden biri de budur. Kajunun yumuşak ve kremamsı yapısı fazla yenmesini kolaylaştırır. Bu da ilerleyen yaşlarda kontrolü zorlaşan kilo artışına yol açabilir. Oysa ceviz veya badem gibi daha besleyici alternatifler yaşlı bireyler için çok daha güvenli bir seçim olur. Şimdi gelelim ikinci sıradaki kuru yemişe, makademya cevizi. Bu lezzetli yemiş aslında yaşlılar için ciddi riskler taşır. Çünkü piyasadaki en yüksek kaloriye sahip kuru yemiştir. Sadece yirmi sekiz gramı yaklaşık iki yüz kalori içerir. Yaş ilerledikçe metabolizma yavaşlar ve kilo almak kolaylaşır. Böylesine yoğun kalorili bir besin bu yüzden ekstra bir yük haline gelir. Makademya cevizi aynı zamanda yağ bakımından da çok zengindir. yirmi sekiz gramında yaklaşık yirmi iki gram yağ bulunur. Bu durum yaşla birlikte zayıflayan safra kesesi işlevini zorlayabilir. Özellikle sessiz seyreden safra taşları olan bireylerde bu tüketim ağrılı ataklara yol açabilir. Bir başka sorun da içeriğindeki doymuş yağ oranıdır. yirmi sekiz gramında yaklaşık üç gram doymuş yağ bulunur. Bu da kötü kolesterolü yükseltebilir. Zaten kalp damar hastalıkları açısından risk altında olan yaşlılar için bu son derece kaygı vericidir. Üstelik sert yapısı nedeniyle diş kaplaması veya köprüsü olan yaşlılarda ağız sağlığı sorunlarını arttırabilir. Diş minesinin incelmesi ve kalsiyum emiliminin azalması da bu riski büyütür. Bir de işin maddi yönü var. Makademya en pahalı kuru yemişlerden biridir. Bu yüzden daha ucuz ama bayatlamış veya yanlış saklanmış ürünlere yönelim olabilir. Bu da oksitlenmiş yani zararlı hale gelmiş yağlara maruziyeti artırır.
Ticari olarak satılan makademyalar besin değerleri zaten düşük olmasına rağmen eklenen tuz ve kavurma işlemleriyle daha da sağlıksız hale gelir. Bu süreçler sodyum ve zararlı yağ miktarını arttırır. Tereyağını andıran yoğun aroması ise özellikle tad alma duyusu azalmış yaşlılarda aşırı tüketim riskini yükseltir. Araştırmalarda çoğunlukla kuru yemişlerin kalp dostu faydaları öne çıkarılır. Ancak makademya gibi yağ oranı çok yüksek olan kuru yemişlerin etkisi göz ardı edilir. Bu yüzden birçok kişi makademyayı faydalı sanarak düzenli tüketir. Oysa bu yanlış bir algıdır. Eğer siz de her gün makademya yiyorsanız bunun yerine besin açısından çok daha dengeli olan Antep fıstığını tercih edebilirsiniz. Ve geldik listenin ilk sırasına, çam fıstığı. Bu küçük ama masum görünen yemiş aslında yaşlı bireyler için en riskli kuru yemişlerden biridir. Çünkü içeriğindeki bazı maddeler yaşlıların en sık kullandığı ilaçların yarısından fazlasıyla etkileşime girebilir. Bu durum ilaçların etkisini azaltabileceği gibi ciddi yan etkilere de yol açabilir. Özellikle tansiyon ilaçları, kolesterol düşürücüler ve bazı antidepresanlarla olan etkileşimler yaşlı bireyler için çok önemli bir risk oluşturur. Ne yazık ki çoğu doktor veya eczacı gıdalarla ilaçlar arasındaki etkileşimleri hastalarıyla pek konuşmaz. Çam fıstığının yol açtığı en ilginç sorunlardan biri de çam fıstığı sendromu adı verilen durumdur. Bu rahatsızlık tüketimden sonra haftalarca sürebilen acımsı metalik bir tat oluşturur. Önemsiz gibi görünse de tat değişiklikleri yaşlı bireylerde iştah kaybı ve beslenme yetersizliğine yol açar. Bu da ciddi kilo kaybı ve hayati sonuçlar doğurabilir. Araştırmalar bu sendroma yakalananların neredeyse yarısında belirgin kilo kaybı yaşandığını gösteriyor. Üstelik yaşla birlikte tat duyusu ve vücudun toksinlerden arınma sistemi zayıfladığı için bu sorun özellikle yaşlılarda daha sık görülür. Çam fıstığının içerdiği çoklu doymamış yağ asitleri kolayca oksitlenerek vücutta iltihabı artıran maddelere dönüşebilir. Zaten romatizma veya artrit gibi iltihaplı hastalıklarla mücadele eden yaşlılar için bu ciddi bir risk faktörüdür. Ayrıca çam fıstığının küçük ve kaygan yapısı yutma güçlüğü çeken veya ağız kuruluğuna yol açan ilaçlar kullanan yaşlılarda aspirasyon, yani yiyeceğin soluk borusuna kaçma riskini artırır. Çoklu ilaç kullanan yaşlıların büyük bir kısmı bu sorunla karşılaştığı için durum daha da kritik hale gelir. Bir diğer sorunsa çam fıstığında bulunan enzim inhibitörleridir. Bunlar proteinlerin sindirimini zorlaştırır ve yaşla birlikte zaten azalan protein emilimini daha da kötüleştirir. Üstelik çam fıstığı pesto gibi tariflerde sık kullanıldığı için yüksek yağ alımına yol açar. Bu da altmış beş yaş sonrası kilo kontrolünü daha da zorlaştırır. Dahası bazı çam fıstığı türlerinde bulunan bileşenler yaşla birlikte en sık görülen görme kaybı nedeni olan makula dejenerasyonu riskini arttırabilir. Son dönem araştırmalar bu konuda oldukça endişe verici sonuçlar ortaya koyuyor. Kısacası altmış beş yaşından sonra uzak durulması gereken dört kuru yemiş var. Yer fıstığı, kaju, makademya cevizi, çam fıstığı.
Bu dört kuru yemişin düzenli tüketimi yaşlandıkça hem beden sağlığınızı hem enerjinizi hem de zihinsel fonksiyonlarınızı olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden hangi kuru yemişleri tercih ettiğiniz, hangilerinden uzak durduğunuz büyük bir önem taşıyor. Unutmayın, küçük değişiklikler bile düzenli olarak devam ettirildiğinde uzun vadede büyük fark yaratır. Şimdi sıra sizde. Sizce beslenmenizde yaptığınız değişiklikler, özellikle kuru yemiş seçimleriniz sağlığınızı etkiledi mi? Sizi en çok zorlayan veya fark yaratan kuru yemiş hangisi oldu? Nereden izlediğinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Aklınıza takılan her soruyu yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız yaşlı sağlığının yeni içeriklerinden de haberdar olabilirsiniz.